Videoya başlamadan önce sizlerden ricamız videomuzu beğenmeniz, kanalımıza abone olmanız. Abone olma halen ücretsiz bir işlem arkadaşlar ve hala ücretsizken mutlaka kanalımıza abone olun. Ayrıca videom hoşunuza giderse videomu beğenmeyi ihmal etmeyin. İsterseniz şimdi videomuza geçelim. Dostlarım herkese selam. CoinCim kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte Terra Lunc Coin ve altcoin'lerin genelini yorumlayacağız. Trump'tan açıklamalar var. Çin'le ilgili gümrük tarifesi konusunda Trump dün gece bir açıklama yaptı. Piyasalar ufak bir geriledi. Bizler de bunu ele alalım, konuşalım. Videoya geçmeden önce abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Çok ufak bir duyurumuz var. DEXRP ön satış projesi. Bildiğiniz üzere kaliteli bir proje. Ön satış halen devam ediyor. yirmi üç sent şu anda ön satış fiyatı arkadaşlar ve e, ön satışa sizler de halen giriş fırsatı e, sunuyorlar sizlere. E, listeleme tarihi on dört Kasım ve on dört Kasım'a kadar ön satış devam edecek. Ne kadar erken alırsanız, uygun fiyat alırsanız yarın bir gün listelendiğinde o kadar pahalıya satıyorsunuz. Linkleri bırakacağız. Açıklamalar ve yorumlarda linklerle satın almayı unutmayın. yirmi dokuz Ekim'de F E D faiz kararını açıklıyor bildiğiniz üzere, az bir zaman kaldı. Bir faiz indirimi kuvvetle muhtemel olası, yani yirmi beş baz puan ya da olası elli baz puan faiz indirimi kesin gözüyle bakılıyor. Ee, bir tane faiz indirimine kesin gözüyle bakılıyor yirmi dokuz Ekim'de. otuz bir Ekim'de Trump-Xi görüşmesi gerçekleşecek. Çözüm sinyalleri bekleniyor. Yani Ekim'in bu son haftasında iki önemli tarih bizleri bekliyor. yirmi dokuz Ekim F E D faiz kararı, otuz bir Ekim Trump e, ve Çin Başkanı Xi. Önümüzdeki bir iki hafta içerisinde savaşa ilişkin müzakere olasılığı da artıyor. Kasım ayına girerken küresel denge, dengelerin netleştiği bir tablo görebiliriz ve bu şekilde küresel dengeler netleşirse işte bu Trump-Xi arasındaki ve yine savaşa ilişkin müzakereler gerçekleşecek ve buradan gelecek pozitif haberler doğrudan kripto para piyasalarını pozitif etkileyecektir. Özellikle içinde bulunduğumuz volatilite, belirsiz hava, sürekli bir short ya da longa gitmesi. Dün daha Bitcoin yüz on dört binleri görürken bugün yüz yedi binlere yaklaşık yedi bin dolar düşüş veriyor. Bu tarz volatilite yapı olduğunda piyasalarda arkadaşlar evet can sıkıyor, bizim de canımızı sıkıyor ama bekleyeceğiz. Özellikle de bu, bu ayın son sürecinde, yani şurada baktığımızda bugün ayın kaçı? yirmi ikisi. Son yedi gün e, içine girdik. Son yedi günde arkadaşlar e, piyasalarda yükseliş sinyali göreceğiz. E, özellikle de bu açıklamalar ve görüşmeler bunu da net bir şekilde ortaya koyuyor. Faiz indirimi çok önemli ve Çin'le olan e, dengelerin korunması önemli. A B D Başkanı Donald Trump dün gece saatlerinde Çin'e bir Kasım'dan itibaren yüzde yüz elli beş gümrük vergisi uygulayacağını açıkladı. Bu yine bir blöftür. E, çünkü otuz bir Ekim'de Çin'le görüşme sağlayacak ve kendisinin dün paylaşmış olduğu bu açıklama arkadaşlar çok fazla etki etmese de yine kripto para piyasalarında düşürdü.
Ama yine söylüyoruz, Çin'le e, Trump arasındaki bu gerilim normale döndüğünde, dengelendiğinde biz Bitcoin'de ilk etapta yüz on dört, daha sonrasında ise yüz on sekiz ve yüz yirmi üç binlere kadar hareket görmemiz kuvvetle muhtemel. Bu da yüzde on üç yüzde on dörde tekabül ediyor. Böyle bir senaryoda ilk etapta Ethereum'un hangi seviyesine gelmesini bekleriz? dört bin iki yüz ila dört bin beş yüz arası biz Ethereum seviyesi veriyoruz. Bu da yaklaşık şu anki fiyat itibariyle yüzde on dokuza on sekize tekabül ediyor. Böyle bir senaryoda yüzde on dokuz Ethereum hareketi, yüzde yirmi Ethereum hareketi altcoin'lere yüzde elli ila bakın yüzde elli ila yüzde yüz ellilik bir hareket verir. Yani yatırımcısı olduğumuz şu altcoin'de yüzde elli minimum biz hareket görürüz. Örnek vermek amacıyla Ripple'dan e, bir örnek vereceğim. Böyle bir senaryoda Ripple'ın ilk etapta arkadaşlar üç, iki altmış dört ve sonraki direnç seviyesi olan üç dolara biz rahat iğnelemesini bekleriz. Yani burada baktığında Ripple'da yüzde yirmi yedi rahat bir hareket vereceğini gösteri-, göstergesidir. Veyahut da Lunc'a geçtiğimizde Lunc'u da analiz edeceğiz. Lunc'a geçtiğimizde Lunc'un ilk direnci elliye, daha sonrasında ise biz burada elli yedi elli sekiz ila altmış üçlere kadar hareket bekleriz. Bu da Lunc'da yaklaşık yüzde kırk üçe tekabül ediyor şu anki fiyat itibariyle. Ha bu ne zaman olacak? Kasım ayıyla birlikte artık Kasım'ın birine kadar gelen bu, e, Trump'ın görüşmesi Çin'le ve Fed faiz indirimi bizim, e, bu sunduğumuz grafikte yükseliş se-, senaryolarını netleştirecek arkadaşlar. E, ve ben olumlu, e, haberler gelmesini bekliyorum. E, Trump'la Çin arasında. E, bu konuda içim rahat. E, Fed faiz indirimi de gelirse tadından yenmez. Bilginiz olsun. E, bu şekilde, e, bir analiz, yorum katmak istedim. Yine detaylar geldikçe konuşuruz. Biz gün ve gün zaten gün içerisinde sizlere sık sık videolar yüklüyoruz. Sizlerden de ricamız abone olmanız. Ayrıca, e, bizleri mutlaka Twitter'dan takip etmeyi unutmayın. Bu DEXRP ön satışa da gelecek, değinecek olursak proje büyük bir proje. X R P ekosisteminin bir projesi, Ripple ağının bir projesi arkadaşlar ve proje Hong Kong'da billboardlara kadar çıkmış bir proje, büyük bir proje. on dört Kasım resmi listeleme tarihi duyuruldu, şu şekilde görebilirsiniz. E, on dört Kasım'a kadar halen alım fırsatı veriyorken mutlaka, e, girip inceleyin projeyi arkadaşlar. E, şu şekilde Join Presale deyip Connect Wallet dedikten sonra cüzdanınızı bağlayıp istediğiniz ödeme yöntemiyle satın alabilirsiniz. Satın alma konusunda, e, z-, anlamayanlar varsa yardımcı olurum. Yorumlarda mutlaka belirtsinler arkadaşlar. Ön satışa ben de katıldım. E, ve listelendiğinde ön satışta uygun aldığım, e, DEXRP'leri daha pahalıya satıp karımı alacağım arkadaşlar doğrudan. Bilginiz olsun. Listelendiğinde de listelenen borsaya nasıl transfer edilir videosunda mutlaka çekeceğim. Aşağıdaki linklerle incelemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşene dek hoşça kalın.